Teyzoş. Günaydın arkadaşlar. Ee, saat sabahın dokuz on geçiyor. Saat sabahın dokuz on geçiyor. Bir saat olmuş gerçekten. Evet, şimdi yüzümü yıkayacağım sabah. Bu aralar bunu kullanıyorum. Clinique'in yüz temizleme jeli. Bir ara kullanıyordum. Sonra bıraktım. Şimdi yeniden başladım. Bakalım. Bir ara bıraktım çünkü sanki sivilce yapıyordu gibi böyle bir hissiyat oluşturdu. Umarım tekrardan aynı şeyleri yaşamam. Jel jel. Onun tonini kullanacağım. Bunun aslında ben yüz temizleme jelini de aldım. Yine şey gibi olan, Clinique gibi olan. Onu kullanıyordum fakat ondan da pek bir verim alamadım açıkçası. Tonik yerine sadece bunu kullanıyorum. O da hani salata özlü bir tonik olduğu için e, bunu kullanmayı tercih ediyorum şu anda. Bakalım. Daisy'nin gelmeyi en sevdiği yer burası. Ee, burada buraya gelmeyince kaf- şey çıldırıyor. Şimdi göreceksiniz örneğini. Şimdi gelir iki saniye. Kafesten çıkıyor şu anda. Evet. Hep böyle ben ne zaman tuvalete adım atsam e, benimle beraber geliyor. Yüzümü takip et. İnanılmaz. Aslında e, saçımı Daisy John gel. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağımızı konuşamadık sizinle. Bugün benim okulum var. Saat on birde dersim var. Saat dokuz buçuk, bir tık erken çıkıyorum. Normalde on dakika saçıma sıçmış. <laughs> Normalde on dakikalık yol. Ee, bu arada saçım nasıl bu kadar güzel gözüküyor sorusunun cevabı Daisy'nin sıçmık arkadaşlar. Onun sayesinde saçım gübreleniyor. <laughs> Neyse, okula gideceğiz. Okul öncesinde ise benim vermem gereken kargolar var. O yüzden bir tık O yüzden bir tık erken çıkıyorum aslında. Onları iki dakika vereceğim. Zaten genelde poşet verip kaçıyorum yani. Seni, seni öldüreceğim, öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim, anladı mı beni? Ha? Ha? <laughs> Neyse, e, devam <laughs> edelim biz konuşmamıza. Sonra okula gideceğiz, kahvaltı edeceğiz. Arkadaşlarımla buluşacağım orada. Ondan sonrasında benim doktor randevum var ve nerede biliyor musunuz? Ben Kağıthane'de yaşıyorum. <laughs> Doktor randevum Bahçelievler'de. İnanılmaz gerçekten. Hiç Bahçelievler'e gitmedim. Gidişini buldum ama e, Haliç metronun oradan bir otobüs direkt istediğim hastanenin önüne gidiyormuş. Oraya gideceğiz yani. Umarım randevuya geç kalmam. Çünkü iki, biz aslında bugün gideceğimiz dersi iki haftadır işleyemiyoruz. Hoca bir şekilde bir şey çıkıyor ve iki haftadır işleyemiyoruz. O yüzden umarım bugün fazla tutmaz. üç on geçe falan, üç buçuk gibi benim olması gerekiyor. Ee, Hastane randevum. E, bu arada saçımı büyük ihtimal bugün böyle salık bırakacağım. Ama no, e, şey yapıyorum. Normalde mesela saçım şu an temiz ama atıyorum saçım hep ertesi gün direkt yağlanıyor. Yağlandığında benim trim e, <laughs> açık bıraktığımda daha çok ama açık bıraktığımda yağlandığı daha çok belli oluyor. Fakat şöyle bir tokam var artık. Bu aralar bunları sardım ve Röhrahlar Cevli biliyorsunuz markamda da bunlar satılıyor. Bunlar benim sattığım bir toka. Normalde ben gidip abi şeyden aldım. Bershka Pull and Bear'dan falan aldım ve hani kalitesi bunun gibi değiller. Bu çok güzel bir kalitede. Ve isterseniz bu fular kısmı çıkabiliyor ama çok kolay değil yani. Şöyle birazcık çekmeniz gerekiyor. Hani yani böyle saçınızdayken düşebilecek bir modda değil yani. Çektiğinizde iyice çıkabiliyor. E, bunu böyle isterseniz fular olarak yine işte boynunuza veya benim yazında kullandığım çok şeydir böyle fularlar. Çok <laughs> kullanırım. Ama normalde bu aslında hem scrunchie, ben scrunchie çok kullanıyorum. Türkçesini hala bilmem peki. Sonra saçım ben hani hep böyle topluyorum. Bilmiyorum biliyor musunuz? Şu şekilde hani yarım arkadan. Bunu böyle buraya bağladığınızda çok tatlı, çok hoş gözüküyorsunuz arkadan. Zaten resmini çekmiştim kendimde. Onları şuraya bir yere koyarım. Ee, bu video atımları Ferahlar Celil'de kesin satışa çıkmış olur. O yüzden kesinlikle bakmayı unutmayın. Ona göre devamı gelecek. Daha böyle renkli şeyler de gelebilir ileride. Bu arada bugün ne giydin diyecek olursanız şöyle. Bunu kendim yaptım aslında. Bu normalde Zara'da e, birleşik olarak satılan bir şey. Ben de bu boğazı olan vardı. Onun üstüne şöyle yine Zara'dan böyle bir body aldım. Ve üst üste giydim. Kargoları vermeye gidiyorum. Dün çok saçma bir filme başladım. Ama siz kesinlikle başlamayın. Locke and Key diye. İnanılmaz korkutucu. Bugüne şanslı başladık. Her iki şekilde de otobüsüm geldi. Şu an ek binaya geldim. Bu arada unut, e, bilmeyenler için ben Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum. Şimdi <laughs> çok utanıyorum ya. Uf Allah'ım, bu utancım asla bitmeyecek mi? Şimdi beraber nereye gireceğiz? Nero'da konuşmaya devam edelim. Aslında bizim okulda e, birden fazla coffee shop var. Fakat benim Nero'yu tercih etmemin nedeni e, şeyin, tostunun çok güzel olması. Süzme peynirli, beyaz peynirli tarz bir şey alıyorum. E, içinde zeytin ezmesi, peynir, marul oluyor. Yanında da latte alıyorum. Benim en sevdiğim kahvaltı şekli bu genelde ek binadayken. Santrale geçtiğimde ise bu aralar bu arada bu aralar derslerim erken bu arada. O yüzden kahvaltı dışarıda yapıyorum. Santralde ise e, Lokma diye bir yer var.
Oradan istediğim tost içeriğini yaptırıyorum. E, o da yine güzel oluyor. Bunun gibi daha çeşitli versiyonu. Fakat bunun boyu bayağı büyük. Onun için bayağı yetiyor. Şimdi e, biraz erken geldim. Otobüsler çok erken geldiği için böyle. Şanslı olduğum için bir kırk beş dakika falan buradayım. Arkadaşlarım gelir diye umuyorum. İnşallah bugün derse gelirler herhalde. Çünkü iki haftadır işlenmediği için artık bugün bayağı yüklenecek gibi bize. E, buradaki narı bayağı seviyorum bu arada. Çünkü arkada klasik müzik çalıyor. Ayrıca çok güzel kitaplar var. Şimdi size göstereceğim. Nasıl yapıyorduk? Bakın şurada direkt fashion kitabı var. Şöyle. Bayağı. Abi kamera bayağı iyi ya. Vallahi. Ama bana bakmadı sürece. Face tracker'ı nasıl kapatacağız acaba? <laughs> Aynen böyle ya. Güzel güzel. Benim e, biraz Instagram'da Reorah'ta e, mesaj çok birikti. Onlara bakacağım. Bugün hastaneye gideceğiz. Hastaneye gitmemin nedenini söylemedim. E, şöyle fizik tedaviye gideceğim. Tedaviye gideceğim derken fizik tedavi doktoruna gideceğim aslında. E, özelde burada gözüktüm ve fizik tedaviye başlamamı söyledi. Fakat ücretleri biraz pahalı. Bir de şöyle bana demişti ki altı santim falan çıkar seninki omurga eğriliği. dokuz santim çıktı. Ve dokuz santim üzerine fizik tedavi bir ay ücretsiz oluyor diye biliyorum özelde. Ee, onun için bir görüşeceğim. Bir daha farklı bir doktorun görüşünü alacağım. Ee, bakalım. Onun için şans dileyin bana.
Yok hocam.
Ah.
Yok hocam galiba.
Ben A dört bile basamıyorum. Bir şey diyeceğim. Ben de vlog yapıyorum.
Bak seni takip ediyor.
Benim bin izlenmem falan var. Kaç izlenmem var senin?
Buraya gel.
Aa, beni takip ediyor.
Buraya gel. Buraya doğru gel. Bir yavaş gelmen
Beni takip ediyor.
Ha,
lazım.
Sen benim abonem misin kamera?
yavaş gel. Bir dakika sus.
Dur. Dur dur dur.
Evet.
Bir dakika.
Ne yapıyor? Kocaman adam yaptığı hareketlere bak ya öyle.
Ne halleri düştük kamera için.
Ya bu nasıl vlog ya? YouTube'da bu kadar küçük
Ay Allah çarpsın
Bak onu takip et.
video sürmeyecek değil mi?
seni takip ediyor ha.
Helal adam adam anlıyor kardeşim adamı. Maldan anlıyor.
Ne haber?
Dur hayır, görmesi yüz, yüzüm tanıyor.
Kim Barış Hoca'ya götürse.
<laughs> Şimdi
Hocam yeni bir teknoloji buldum.
Var bak. Var yok.
Şimdi derse geldim.
Sen şey mi yapacaksın?
Ee, bir ders işledik bugün. <laughs>
Ne ne ne? Evet, bugün başlayalım.
Bu insanlar bakınca çekemem ama.
Dün
<laughs> Utanıyorum.
Dün Taner Tolga
Ama bu çok çirkin
Ee,
Tarlacı'nın canlı yayınına bağlandım abi.
bir his biliyor musun? Ben de vloga başladım daha yeni. Çok çirkin bir his.
Kime?
Böyle geziyor böyle falan.
Taner Tolga Tarlacı. Abi adam koronavirüsünü tehdit
<laughs> Satmayacaktım ara. Vallahi deli gibi para
şeyler, kızlar gelmedi
ediyor abi.
kazanıyordum ha.
<laughs> ama kamerayı çıkartınca herkes birden ne
Bana bulaşırsa sikerim
Hayır
bu ne diye soruyor çünkü
belanı abi. <laughs>
paran da ama o da var yani.
biraz tuhaf bir şey. Böyle kamerası göz gibi falan.
Ben niye satmıyorum? Ayda bin dolar geliyordu ama satmıyorum.
<laughs> Şimdi bir ortam olsa açılsak çok utanıyorum.
Abi inanılmaz bir adam ya.
Kapatacağım onun için.
Neyle? Taner Tolga Tarlacı.
Sonra dersten çıkınca görüşürüz. Bu arada sınıfı göstereyim size. Burası konferans sınıfı aslında.
Sen çıkınca çok yapıyor. Acun anlamadı ha.
Hoca oturuyor şurada. Genel olarak bu şekilde
O ünlü yanına oturdum ya bulaştı.
Kanka dün canlı yayın yaptı şeyden eee şey Güney Kıbrıs Rum
Bakayım.
çıktınız.
kesimindeki hapishanesinden abi. Adam hapishanede
Sen şu an bir şey çekiyor mu?
Şu an sınıfı göstereyim. Selam, şu an Haliç metrodayım. E, doktora gittim ama boş boşuna gitmişim. Çünkü hiç o diğer özel, özel doktorun söylediği şeylerin hiçbirini söylemedi. Yani bir fark etmedi söylediği şeyler. E, boş boşuna Yeni Bosna'ya gittim. Çok bir, bir buçuk saatlik bir yol gidiş dönüşte. E, skolyozaya gittim. dokuz santim, dokuz derece benim skolyozum. Fizik tedavi almak konusunda konuştum. Çünkü özel hastane e, böyle bir yerden kekleyebilirdi seni. Onun için devletle biraz konuşmak istedim ve o hastaneden aldım randevu. Tamamen denk geldi. Bir de çok erkene verdiği için oradan almayı istedim. O da bana sonra tekrardan başka bir hastaneye yazdı. O da otuz bir Mart'ta randevu ama ben ondan önce büyük ihtimal annemler buradayken fizik tedaviye başlarım gibi geliyor. Şimdi metro bekliyorum. Umut'la A V M'de buluşacağız ve sonunda yemek yiyeceğim. İnşallah bakalım. Bay bay.
Sayın yolcularımız, gelecek tren sekiz.
Şimdi <laughs> McDonald's'tan yemek aldım. Umut'la buluştuk. Göstereceğim mi? <laughs> Bana bakıyor. <laughs> Dur dur. Bana bak. Heh. Umut'la buluştuk. Şimdi bana baksın yine. Hayır bana bak. <laughs> Abi. Hı. McDonald's yirmi üç lira olmuş. Umut da zaten çok vermiş. İnanılmaz ya. Bu fiyatlara normal hamburger yenir ya. Et olan hamburger. İnanılmaz gerçekten.
Sonunda eve geldim. <laughs> Ve birkaç bir şey aldım size. Onları göstereceğim. Zara'dan. Allah! Öncelikle bu pantolonu ben bayağıdır istiyordum aslında. Şöyle slouchy jean zaten çok sevdiğimi biliyorsunuz. <laughs> Kamera beni gösteriyor. Böyle lila daha doğrusu. Lila şeklinde bir slouchy pantolon. <laughs> Yatağımın üstüne koydum. Yatağım da lila. Asla belli olmuyor şu an. Ve çekim için Reorah'ta kullanmalık. Şimdi göstereceğim yatakta size. Şöyle. Aslında çok basic bir şey ve bence bu çok pahalı. Neden bu kadar pahalı anlamadım. Yani yıllardır olan bir şey aslında piyasada. Böyle beyaz hani e, strapless gelen bir üst ve fiyatı çok pahalı. Bu dediğim gibi yatağımla <laughs> kombin olmuş olan pantolon fiyatı zaten normal slouchy jean fiyatı dan bir tık fazla aslında, yüz altmış dokuz slouchy jean fiyatları. Bununki yüz seksen dokuz. Vallahi istiyordum. Hafif de güzel oldu hava. Dedim giyerim. Hani şimdi alayım. Öyle o kadar. Umarım bugün umarım bugün sizin için verimli geçmiştir. Benim için güzeldi aslında sizinle beraber olmak. Biraz utandım, birazcık gerildim ama yine de hani sanki biraz daha videoyu topladım gibi. Şu an Daisy burada inanılmaz delirdi. Yeni geldim eve. Bu tarz videolar görmek isterseniz, işte benimle bir gün, benimle bir hafta gibi vloglar görmek isterseniz mutlaka aşağı yorum olarak yazın. O zaman buraya kadar beni izlediğiniz, <laughs> beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Bu arada Rera Love and Jewelry adlı hesaba bakmayı unutmayın. Instagram'lar aşağıda açıklama kısmında olacak.